Geride bıraktığımız gün bilim kurulu toplantısı vardı. Toplantıda en çok merak edilen okulların açılış tarihiyle ilgili bilim kurulunun vereceği tavsiye kararıydı. Toplantının hemen ardından da Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bir basın toplantısı düzenledi ve o akıllardaki soru işareti yanıt bulmuş oldu. Okullar yüz yüze eğitimde 21 Eylül'de ders başı yapacak ama 31 Ağustos itibarıyla da devlet okullarında online eğitimler yapılacak.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, milyonların merakla beklediği sorunun yanıtını verdi. Öğrencilerin daha sağlıklı bir ortamda eğitime başlaması için okulların yüz yüze eğitime açılması bir ay daha ertelendi.
Bilim Kurulu'nun tavsiye kararları neticesinde aşamalı ve seyreltilmiş bir modelle 2020-2021 eğitim öğretim yılına da başlıyoruz. Buna göre 31 Ağustos 2020 tarihinde okulları uzaktan eğitimle açıyoruz ve öğretim yılımıza da bu şekilde başlamış oluyoruz.
Tavsiye kararı Bilim Kurulu'ndan geldi. İlk yüz yüze eğitim 21 Eylül'de.
21 Eylül'de Bilim Kurulu tarafından tavsiye edilen sınıflarda aşamalı ve seyreltilmiş şekilde yüz yüze eğitiminde başlamasına karar vermiş bulunuyoruz.
Devlet okulları uzaktan eğitimi yine aynı sistem üzerinden yapacak. Uzaktan eğitim 31 Ağustos'ta başlayacak.
Dileyen özel okullar tabii ki 17 Ağustos pazartesi günden itibaren uzaktan eğitim araçlarıyla eğitim faaliyetlerine başlayabilecek.
Okullar açıldığında öğrenci ve öğretmenler HES koduyla takip altında olacak. 32 bin denetmen de sahada hazır bulunacak.
Değerli veliler, okullarımızı açtığımızda öğrencilerimize, öğretmenlerimize, okullarımızın destek personeline, servis sürücülerine varana kadar okullarla ilgili herkesin sağlık durumu HES kodları marifetiyle de takip altında olacak.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, öğrencilerin okulda nasıl maske kullanacaklarına da açıklık getirdi.
Ders başlayana kadar maske ve benzeri hususlardaki standartlarımızda daha önce hazırladığımız bu kontrol kılavuzu çerçevesinde belirlenmişti. Teneffüslerde ve benzeri durumlarda neyi nasıl yapacakları konusundaki standartlarda bu kılavuzlarda yer alıyor ve zamanı gelince de çok ayrıntılı bir biçimde bunları da açıklayacağız. Maske tedariği elbette bakanlığımız tarafından da sağlanacak.